Merhabalar. Bu elimdeki defter ne biliyor musunuz? Oldum olası not tutmayı ve böyle küçüklü büyüklü defterleri çok severim. Hep de böyle içine bir şeyler yazdığım defterlerim var. Bu defteri ben evlenmeden önce almışım. Bir de böyle stickerlarla falan süslemişim. Önce burada işte çeyiz için gidilecek yerler, alınacaklar, beyaz eşyaların listesi, onların fiyatları vesaire, evdeki eksikler, çeyizde neler var, neler alınacak, bütün bunların listesini yapmışım. Sonra evlenmişiz. Ondan sonra ben hamile kalmışım. Sonra da bir doğum eğitimine gitmiştik biz, hatırlıyorum ben. Bebek doğduktan sonra ona nasıl bakım sağlayacağımıza ilişkin bir eğitimdi. Oradaki eğitimin notlarını böyle ince ince yine bu deftere tutmuşum. Sonra da anne olmuşum. Demir dünyaya gelmiş. Şimdi Demir dünyaya geldiğinde tabii çok küçük bir bebekti. 1940 gramdı Demir eve geldiğinde. Ve onu takip eden doktor demişti ki bana, onu emzireceksin. Emzirdiğin zaman hangi göğsünden emzirdin, saat kaçta emzirdin, kaka yaptı mı, kakanın kıvamı nasıldı, bunu yazacaksın. Bana önce bir saçma gelmişti. İşte sağdan emzirdim, soldan emzirdim, şu kadar mama verdim demek. Ama sonradan bir baktım ki insan 2 saatte 3 saatte bir emzirince ve uykusuz da olunca en son hangi göğsünü emzirdiğini gerçekten unutuyormuş. Şimdi geçen gün bu defter karşıma çıktı. Ta 18 Mayıs'ta tutmaya başlamışım defteri. 21 Haziran'a kadar bakın saati saatine yazmışım çocuğu nasıl emzirdim, ne oldu diye. Bak gece 00.30 sol memeyi yarım saat emzirmişim. 25 cc mama vermişim, az kaka yapmış. Gece yarımda bunu yazıyorum. Sonra 3'te kalkmışım. Sağ meme yarım saat emmiş, 25 cc mama yemiş, az sulu da kakası varmış. Sonrasında sabah 6.30'da kalkmışım. Tamam mı? Sol meme yarım saat emmiş, 25 cc mama almış. Bu sefer kaka yok. <laughs> Bu defterle beraber doktora gidiyordum. Doktor çocuğu tartıyordu. İşte onun kilo alma durumuna göre sütün yetiyor, yetmiyor, mama şu kadar arttıracaksın, azaltacaksın diye bana geri bildirimlerde bulunuyordu. Doktor bana dedi ki bak dedi, kendini sağmazsan sütün kesilir, çocuğunu emziremezsin dedi. Bu benim içime öyle bir oturdu ki eve geldim, kendimi sağmaya çalışıyorum. Makineden hor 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 ses çıkıyor ama benden süt çıkmıyor. Ben bir ağlamaya başlayayım o anda. Aykut'a sesleniyorum bir taraftan. Aykut gördün mü sütüm kesildi. Zaten sen nasıl doktorsun? Lohusa kadına sütün kesilir denir mi? Bak dedi kesildi <laughs> falan diye ben böyle ağlaya ağlaya çığlık çığlığa eşime seslenirken eşim geldi. Dedi ki ne oldu? Dedim ki sütüm kesildi diye anlatıyorum olanları. Şöyle bir baktı, yere eğildi. Meğer ben o sağma makinesinin başlığını düzgün takamamışım ki. Düzgün takamadığım için süt gelmiyormuş. Sütüm falan kesilmemiş. Her neyse. İşte anne olmadan önce sütün böyle büyük mesele olduğunu farkına varmıyorsun. Çünkü hayırlı olsun diye mesela babamı arıyorlar, babama soruyorlar. Sütü var mı? Bebek emiyor mu diye yani.
Ya ne yapacaksın ki sen? Sütü var mı? Bebek emiyor mu? Mutlular mı? Huzurlular mı diye sor. Onu sormuyorsan bile sağlıklı dünyaya gelmiş, güle güle büyütün, hadi gözünüz aydın falan değil. Vatana millete hayırlı evlat olsun değil. Emiyor mu emmiyor mu bütün sülalenin derdi oluyor. Dolayısıyla bu videoyu bunun için çektim. Lütfen annelerin emzirme sürecine karışmayın. Bu zaten bir mahrem ve herkesin sütü gelmek zorunda değil. Önemli olan süt vermekten ziyade sevgi vermek. Bazen çok travmatik olaylar yaşanır. Herkesin havuz dolduracak kadar sütü gelmeyebilir. Hatta hiç sütü gelmeyebilir. Ama öyle bir sevgi verir, öyle bir ilgi verir ki onun yokluğunu bir şekilde tolere eder. O yüzden anne sütü elbette ki son derece önemli. Fakat o kadar önemli olan bir şey daha var ki o da annenin sevgisi. O yüzden anneleri bu süt meselesiyle lütfen bunaltmayalım. Onların mahremlerine dokunmayalım. Onları rahat ettirmeye çalışalım. Bırakalım. Onlar kokuş kokuş, minnoş minnoş birlikte kucak kucağa günlerini geçirsinler. İşte sonra geriye böyle tatlı anıları kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.